Merhaba. Sonunda kargom geldi. Faturamız. Şöyle bismillah diyelim. Yeni kataloğumuz Temmuz kataloğu. Bereketli ola. Bu farmasinin geçen ay yeni çıkan kolajeni. Bu kolajen şöyle diyeyim size. Net ve açık ve net söyleyeyim. Bu gerçekten kilo verdiriyor. Artı cildinizi içten ve dıştan tedavi ediyor. Geçen ay satış rekorları kıran bir kolajen. Artı memnuniyeti bayağı yüksek. Bu balsamımız, bu acı biber balsam. Bununla kilo veriyorsunuz. Şöyle diyeyim, yirmi bir gün sonra bunun etkisini görüyorsunuz zaten. Bu da meşhur farmasinin vazgeçilmez ıslak mendili. Yağ, lekesi, kir, kahve, çay hepsine birebirdir. Sürme sadece bir iki sürme yeter. Bu da yağ sökücümüz. Bu da çok güzel bir üründür. Bu da farmasinin deniz mineralli vücut jeli. Çok güzel kokusu vardır bu arada. Bu da parkelerimiz için mendilimiz. Bu farmasinin bu ay çıkan yeni ürünü. Çok satacak galiba, elimden düştü. Bu erkekler için şampuandır. İnşallah memnun kalırlar. Bu A G serisinin yüz yıkama jeli. Bu jel gerçekten çok güzel. Cildi gerçekten temizliyor. Artı yumuşacık ve pürüzsüz. Yalan değil, gerçekten pürüzsüz. Bu da aynı şekilde balsamımız. Bu da sivil <clears throat> Bu da sivilceli ciltler için yüz jelimiz. İşte bu. Şampuan. Bu şampuan mesela aynı sefer şampuan. Bu şampuan saç diplerinize kepeklenme, yaralanma, kabuklanma varsa bunu size tavsiye ediyorum. Bunun devamlı müşterisi var. Ve şu an saçlarında hepsi gitti. Gayet memnun. Bu da yedi etkili diş macunumuz. Bu da güzel bir üründür. Artı bu hassas dişlere de çok iyidir. Bu da yumuşatıcımız. Bu da çok güzel bir kokudur. Artı gerçekten yumuşacık yapıyor. Bu da vücut losyonumuz. Muhteşem bir koku. Bu da serumumuz. Yalnız bu serumu hassas ciltler kesinlikle uygulayamıyor. Yasak. Komple cilt gider. Bu da renkler için deterjanımız. Bundan gerçekten çok memnunuz. Ben de bunun satışı gerçekten güzel ve ben buna siyah olanları kullanıyorum. Siyahları. <clears throat> Bu da aynı şekilde yumuşatıcımız. Burada ne var? Yine aynı Sefa'nın yüz toniği. Ben bu toniği bir seneden beri kullanıyorum. Gerçekten çok çok memnunum. Ve benim cildim hassastı. Bu çok iyi geldi bana. Bu da sihirli sünger. Sihirli gerçekten, uçtu elimden. Buna deterjan, çamaşır suyu hiçbir şey kullanmanıza gerek yok mu? Sadece bunu sürün. Bu kadar basit. Kendi temizliyor zaten. Bu da farmasinin meşhur, benim beğendiğim rimeli. Kısa ve net, bildiğiniz kiprikler süpürge. Bu neymiş? Bu da farmasinin yine aynı şekilde yüz, e, bu ne, gül yağı bu. Bu yağı ben seri olarak bunun serisini kullandım. Artık bundan çok memnun kaldım ve saçlarıma uyguladım. Güzel. Gerçekten etkisi var. Bu da duş jeli. Bu da Farm yine aynı şekilde aynı Sefa'nın duş jeli. Bu da, bu da tencereniz, tavakla, tavalarınızda yanıklarda birebir bir üründür. Etkili bir üründür. Bu da göz paletimiz.
Kolimin dibi geldi. Yine aynı şekilde aynı ürünlerimiz. İnşallah bunlar şimdi sahiplerine gidecek. Kargo dağıtım geldi. Sıra bende dağıtım sırası. Herkese bol satışlar diliyorum inşallah.